7. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi karenin bir köşegeni çizilmiş. Böyle sorularda biz diğer köşegeni çiziyoruz. Nedeni ise karenin köşegenleri dik kesişiyor ve birbirini ortalar. Yani BD 10 birim olduğu için burası da 10 olacağından 5'e 5 ayrıldı. Burası da 5'e 3 ayrıldı. O halde şuradaki Pisagor teoreminden EC'yi 25 artı 9'dan kök 34 olarak buluruz arkadaşlar. 8. soruda ABCD'nin kare, ABFE'nin ise eşkenar dörtgen olduğunu verilmiş. Karenin bütün kenarları birbirine eşit. Eşkenar dörtgenin de aynı şekilde. O halde gördüğünüz gibi ADE bir ikizkenar üçgen geldi. Soruda ABF açısı 40 derece verilmiş. Burası 40 ise 70 70 ayrılacak. Aynı mantıkla bu tarafta da aynı şey söz konusu. Burası 40, burası 70 70 olmalıdır. Burası 90 ise 90 artı 140 230 olduğu için şuraya 130 derece kaldı. O halde buradaki açılarda 25 25 paylaşacak. Soru bizden EDA açısını, yani buradaki açı istiyor. Aradığımız cevap 25 derece olacaktır arkadaşlar. 9. sorumuza bakarsak. 9. soruda birer tane kare verilmiş. Soru FC istiyor. Hemen şunu şöyle uzatırsak. Burası kare olduğu için buralar 6'şar birim olacak. Dolayısıyla buraya 4 kaldı. Burası 6, burası 10 ise şuradaki Pisagor teoremi bize cevabı verecektir. Dikkat ederseniz buraya da mesela P noktası diyelim. CP 4 yani 4'ün bir katı. FP 4'ün 4 katıysa buradaki Pisagor'dan 4'ün şu 4'ün 1'in karesi artı 4'ün karesinden kök 17 katı aradığımız cevap olacaktır arkadaşlar. Geçelim 10. soruya. Şimdi 10. soruda yine bir kare verilmiş. DF ile AN'nin eşitliği ve BC'nin 10 birim olduğu verilmiş. Şimdi şuraya x dersek o halde burası 10 eksi x, 10, 10, 10 eksi x ve x olmalı. Şimdi EBCF'nin çevresine bakarsanız 40 eksi 2x olduğunu görürüz. AEF'deninkine bakarsak 20 artı 2x olduğunu görürüz. Bunların farkı ki ne yapar o da? 20 eksi 4x 8'miş. Buradan 4x'i 12, x'i 3 birim buluruz. O halde burası 3 birimse arkadaşlar, burası da 10 ise şuradaki Pisagor'dan burayı kök 109 olarak buluruz. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı olmalı. 11. soruya geçtik. A, B, C, D ve E, F, G birer kare. A noktası E, F, G, H karesinin ağırlık merkezi. Yani bu şu anlama geliyor. Bunu böyle doğrusal uzatırsak buradan geçmeli. Aynı şekilde gördüğünüz gibi C, A, E de doğrusal olur anlamına gelir. Şimdi BC'nin 10 birim olduğu verilmiş. O halde bunu şöyle düşünelim. Şunu da şöyle uzatırsak burası 45 45 olacağından çünkü köşegen oldu. Bu parçalar 6'ya 6. Dolayısıyla burası 4'e 4 olarak ayrılacak.
Şimdi burası 4 ise LA 4 ise LG de 4 olur. A ağırlık merkezi olduğu için burayı da 4 olarak ayırır. Burası da 6 idi. Soru bizden DH'ı istiyor. Şuradaki Pisagor teoreminden 36 artı 16 52 olduğu için cevap 2 kök 13 olacaktır arkadaşlar. 12. sorumuza geçelim. Burada A, B, C, D ve E, F, G, H'nin birer kare olduğu verilmiş. Bunlar kare ise arkadaşlar şunu unutmayın. Doğrusal uzatıldığında köşegen olmalı. Yani buradaki açı 45 45 ayrılmalıdır. Dolayısıyla bunu birleştirdiğim an 4, 4 olacak. Şu Pisagor'dan dolayı buraya da 3 kalmalı. Yukarıdaki verilere göre demiş ABCD'nin çevresi bir kenar 7 olduğu için aradığımız cevap 28 birim olmalıdır arkadaşlar.